Evet sevgili arkadaşlar, bulunduğumuz nokta Türkiye'nin en şirin kasabalarından, e, yerleşkesi bozulmamış, zemini bozulmamış, doğal haliyle kalmış, e, tabiatla iç içe, e, böyle kaldığınız zaman dinlenebileceğiniz, kendinizi dinleyebileceğiniz bir ortam olan Taraklı'dayım. Taraklı'dayız. Ee, Osmanlı döneminde fethedilmiş yerlerden bir yer. Ee, Altınoluk'tan sonra e, oksijen oranının en yüksek olduğu nokta olarak söyleniyor sevgili arkadaşlar. Gerçekten hani böyle gördüğünüzde, gördüğünüz üzere dağlar arasında e, dinlenmesi, kalınması veya görülmesi gereken yerlerden bir tanesi gerçekten. Hani tam şu karşıda bakın, parmağımla gösterdiğim yerler şu üç dört blok şey, TOKİ'nin yapmış olduğu yerler. O oralarda yapılırken zemine e, dokunulmamış, doğal haline dokunulmamış, o şekilde yapılmış. Onun haricinde diğer evler tamamen e, eski yapılar yani hiç doğal yapısı bozulmamış. Şu karşıda gördüğünüz yerler ise e, termal, Taraklı termali. E, oralar e, yeni yerleşim birimleri olarak söyleniyor. Böyle güzel bir ortam arkadaşlar. İstedim ki siz de görersiniz. Siz de böyle e, istifade edersiniz. Bilginizde bulunsun en azından. Hani gelme imkanınız olursa gerçekten gelin, gezin buraları. Çok mükemmel, enfes yerler yani. Kelimenin tek anlamıyla mükemmel, gerçekten mükemmel. Evet. Herkese sevgi ve saygılar inşallah. Allah'a emanet olun.